Evet, geldik ilk sorumuz. Arkadaşlar bu soruyu ben öğrencilerime eşleştirme kurgularına başlarken bu benim çözdürdüğüm ilk sorudur. Yıllardır böyledir, hatırlamıyorum bile. Mutlaka ezberleyin dediğim bir soru. Ezberleyin derken tabii ki seçenekleri şudur budur anlamında değil. Sorunun kurgusal yapısını, mantığını ezberleyin. Günümüzde çıkan, son yıllarda çıkan eşleştirme kurguların hepsinin arka planında buradaki kurgu oturuyor. Yani adımlara başlarken, ikinci adıma başlarken dedim ya altyapı burada oluşacak diye. Bu soru bu anlamda çok iyi bir soru. Birkaç kere de çözün. <clears throat> Şimdi 6 kişi var ve her birine ikişer ürün dağıtacağız. Şimdi tabloda yukarı neyi alacağız? Bakın sıralama sorularında <clears throat> hiç düşünmedik neyi yukarı alalım diye. Ama burada şimdi karar vereceğiz. 6 kişi var. Artı ürünler var. Kitap, dergi, CD, gazete, defter var. Burada bazı arkadaşlar şöyle düşünebilir. 6 kişi var ama kitap, dergi, CD, gazete ve defter olarak da 5 ürün var. Dolayısıyla sayısı az olan yukarı dediniz siz. O yüzden ben bunu aldım. Ama şöyle bir şey. Evet, burada kitap, dergi, gazete, CD dediğiniz şey tür aslında. Tür olarak 5 tür var ama ürüne dikkat edin. 12 tane ürün var burada. Niye? 6 kişiye ikişer tane ürün dağıtacağız. Tam bu noktada hep soracağım soru şu. Yani çok fazla sorarım. Genelde de işe yarar. Bu soruda ürünlere kişi mi, kişilere ürün mü dağıtıyoruz? Ürünlere kişi mi dağıtacağız, kişilere ürün mü dağıtacağız? Tabii ki kişilere ürün dağıtacağız cevabı geliyor burada. Kişilere ürün dağıtacağımız için ve dağıtacağımız ürünler birden fazla olduğu için ben bu tabloyla çözeceğim. Daha sonra ürünleri de yukarı alıp, yani ürün türlerini yukarı alıp da bakacağız. Ona siz karar verirsiniz. Bu bana daha rahat geldi dersiniz. Ona göre devam edebilirsiniz. Herkes iki farklı ürün almıştır. Yani Aylin iki tane kitap alamaz ya da Burak iki tane CD alamaz. Aynı anda iki ürünü alamıyorlar. Sayıları lütfen yazın. Hatta bu soruyu şimdi çözerken beraber bir daha çözelim. Şuraya sayıları siz de yazın. Bir de o şekilde çözün. Bakın işinizi nasıl kolaylaştırıyor. Bunlar zaman kaybı gibi görünse de aslında işi kolaylaştıran şeyler. Sayıları yazdım. Ceyda bir gazete ve kitap. Ceyda'ya gazete dedim. Kitap dedim. Hani kapatabiliriz, biliyorsunuz bunu. Ceyda'yı kapattık. Şimdi buraya dikkat edin. Duygu ile Esra'nın aldıkları aynı. Aynı olunca bu işareti kullandım ben, hatırlayın sıralamalarda. Aylin ile Burak'ın aldıkları farklı. Farklı deyince de şu işaretleri kullandım. Yani fark etmez. Siz A, A deyin, B, C deyin. Nasıl istiyorsanız. Bunların hiçbir anlamı yok yani sayısı olarak. X görünce korkuyorlar.
Defter alan kadındır. Şimdi bakın kaç tane defteriniz var? Bir tane. O zaman X'ler ne olamaz? Defter olamaz. Yani Duygu ile Esra'yı ne yapamazsınız? Defter veremezsiniz. Fırat'a da Burak'a da veremezsiniz. Onlar da cinsiyetten kaybediyor. Bu durumda defter alabilecek kadın, bir tane defter var. Kim olur? Tabii ki aynı olur. Defteriniz bitti. Defter bitti. CD de almıştır derken CD de veriyorsunuz. CD kaça düştü? 1'e düştü. Bakın burada bitti. Şu anda elimde ne var? <clears throat> Kitapta 3'e düştü. Gazete 1'e düştü. Şu Ceyda'ya verdiğim ürünleri. Elimde 3 kitap, 3 dergi, 1 CD, bir de gazete var. Buradan tabloya baktığınız zaman ilk gördüğünüz şey hemen ne oluyor? Duygu ile Esra'nın aldığı ürünler, yani şu X diye gösterdiğim ürünler çıktı. Onların CD ya da gazete olması mümkün değil. O zaman çünkü onlardan birer tane kaldı. Kitap, kitap, dergi, dergi olur. Kitap kaça düştü? 1'e. Dergi kaça düştü? 1'e düştü. Buraya kadar ne yaptık bakın? Hepsini getirdik. Şu anda elimde 4 tane ürün var. Bir kitap, bir dergi, bir CD, bir gazete var. Burak'la Fırat da boş duruyor. Yani elimdeki 4 ürünü, bu birer tane kalan ürünü 2 2 Burak'la Fırat'a paylaştıracağım. Tam burada şu işaretler artık işe karışıyor. Burak'la Aylin'e aynı ürün veremeyeceğim için bu 4 üründen bir tanesini kesinlikle Burak'a ne yapamazsınız? Veremezsiniz. Hangisi? CD. Bu durumda CD kime gider? Fırat'a gider. CD de bitti. CD de bitti. Bakın elimde bir kitap, bir dergi, bir de gazete var. Şimdi Fırat'ın aldığı CD'yi bulduk. Fırat'ın alabileceği ikinci ürün ne olabilir? Dikkat edin. Elimde bir kitap, bir dergi, bir de gazete var. Şu numaraları silip şuraya yazdım. Fırat'ın alabileceği ikinci ürün ne olabilir? Ya da alamayacağı bir ürün var mı? Yok. Hepsini alabilir. Yani bir kitap alabilir. CD'nin dışında Fırat kitap alabilir. Gazete alabilir. Ya da dergi alabilir. Hepsini alabiliyor. Yalnız sıralama sorunda yine az çok böyle bazı yerlerde denk geldikçe söyledim. Kitap, gazete, dergi burada kesin mi? Şu anda bu tabloyu böyle bırakırsanız soru çözerken mesela bir seçenek gelir. Mesela birinci soru. Fırat gazete almıştır. C seçeneği. Bakın evet alabilir. Evet hatta kesin doğru deyip onu işaretleyebiliriz. Ama gazete burada kesin mi? Değil. Fırat CD aldı kesin. CD aldığını biz zaten bulduk. Ama Fırat'ın alabileceği ikinci ürün kitap, gazete ya da dergi. O yüzden kesin olmadığını göstermek için hatırlayın sıralama sorunda ne yapıyordum ben? Bunları işaretliyordum. Ben parantez içine alıyorum. Şu anda ben bu tabloya baktığım zaman şunu anlarım. Fırat CD'yi kesin almış.
Kitap, gazete, dergi bunlar kesin değil. Yani burada olabilir, olmayabilir. Peki Fırat CD'yi aldı. CD'nin yanında kitap alırsa gazete ve dergi kime gider? Burak'a gider diyorsunuz. CD'nin yanında gazete alırsa o zaman kitap ve dergi Burak'a gider. Ya da Fırat CD'nin yanında dergiyi aldı diyelim. Bu durumda kitap ve gazete Burak'a gider. Yani Burak bu parantez içine aldığımız 3 üründen herhangi ikisini alabilir. Ama hangi ikisini alabilir bilmiyoruz. Herhangi ikisi. O yüzden ben buraya gazete, dergi derim. Şöyle gösteririm. Bakın şu anda Burak'ın da bunlardan hangi ikisini aldığını tam olarak ne yapmıyorum? Anlamıyorum. Parantez içine aldığımız 3 üründen herhangi ikisi Burak'ta, kalan diğeri Fırat'ta. Hep öyle düşüneceğiz. Soru şöyle başlarsa, bu bilgilere göre Fırat dergi aldıysa diye girerse soru size neyi soracak? Fırat dergi aldıysa diye girerse Burak'ın kitap ve gazete aldığını soracak. Ya da Burak gazete ve kitap aldıysa diye başlarsa ya da kitap ve dergi aldıysa diye başlarsa size hemen Fırat'ın aldığı ikinci ürünü soracak demektir. Tablonuz bu arkadaşlar. Şimdi bunu birkaç kere çözün. Mutlaka oturtturun bunu. Mesela bu soruda iki grup vardı. Bir ürünler, bir de kişiler. Hep bu üçüncü grup girdiği zaman, üçüncü bir değişken grubu girdiği zaman öğrencilerin kafası karışıyor. Bununla ilgili çok teoriler görüyoruz işte böyle çözümlerde. Bakın tabloyu soldan kullanma meselesi yavaş yavaş geçeceğiz. Bu soruda tabloyu soldan kullanmadık zaten ama bu soruya üçüncü bir grup girerse evet gerekirse kullanabiliriz. Nasıl kullanabiliriz bu soruda? Şöyle bir öncül olsa bu ürünlerin bir kısmı nakit, bir kısmı kredi kartı kullanarak alınmıştır deseydi. Yani içeri yazdığınız bu defter, CD, dergi kısımlarını kategoriye ayırsaydı işte o zaman siz tabloyu soldan bölerdiniz. Derdiniz ki nakit, kredi kartı. İşte tablonun sol kısmı buralarda kullanılır. Her şeyde kullanılmaz. Peki bir de veresiye olsaydı, artık kalmadı ama o zaman ne olurdu? Bir de 3'e bölerdiniz. Derdiniz ki bir de veresiye var derdiniz. İşte bu 2013'te KPSS'de çıkan meşhur vitamin sorusu olurdu işte. O kurgu olurdu. 2013'te KPSS'de çıkan soruda öğrencilerin en çok hata yapma sebeplerinden bir tanesi işte söyledim ya, çok olanı işte içeri, az olanı yukarı diyoruz ya, orada tersi bir şey yapmaları oldu. Soruda 3 kişi vardı. Ahmet, Hasan, Zafer vardı.
Ve A, B, C, D, E, K vitaminleri vardı. Birçok kişinin yaptığı hata şu oldu. Alfabetik sırayı görünce şöyle bir alfabetik sıra yapma ihtiyacı duydu. Sonra böyle indirdiler. Az olanı değil çok olanı yukarı aldılar. Sonra Ahmet Hasan Zafer'i soldan işte şöyle gösterdiler. Bir de soruda kategori vardı. Düşük, yüksek, normal diye. Yani 21 tane kutu açtıkları için orada süre yetiştiremedik. Yani birçok kişi yetiştiremedi. Ama Ahmet Hasan Zafer'i yukarı alıp sol tarafa da düşük, normal, yüksek seviyeler yazılsaydı 9 kutuda o soru çözülürdü. Yani bu soruda da dediğim gibi ben çok olanı içeri aldım. Ama şöyle düşünebilirsiniz hocam, ama burada kitap, dergi, CD, gazete, defter sayısı daha az. Yani burada 5 sütun yapmaz mıyız? Onu da deneyelim şimdi. Önce bir seçeneklere bakalım. Yaptığımız tablonun seçenekleri hangisi kesin olarak doğrudur? Esra kitap almıştır. Kesin olarak doğru. Biz en başta Duygu ile Esra'ya zaten ne yapmıştık? Aynı ürünleri vermiştik. İkinci soru, Fırat kitap aldıysa ne yapıyor bakın, CD'nin yanında ikinci ürünü soruyor. Fırat kitap aldıysa o zaman Burak'ın alabileceği ürünler ne olacak? Gazete ve dergi olacak. Yani bu soru için kitabı burada kabul ediyorsunuz. Bunları artık burada kabul etmiyoruz. Bunlar da kime gidiyor? Kitabı da buradan sildiğimi düşünün. Gazete ve dergi Burak'a gidiyor. Tabii ki her soruda böyle karalamamıza gerek yok. Hani onu zaten görürsünüz arkadaşlar. Soruyu bir de şöyle kurgulayalım. Bunları yukarı aldım. Şimdi herkes iki farklı çeşit ürün aldı dedi. Uyarıyı aldık. 4 kitap. Burada sayıları yukarı yazabilirim. Böyle bir artısı var. 3 dergi, 2 CD, 2 gazete, 1 defter. Ceyda gazete ve kitap almış. Ceyda'yı kitaba yazdım ve gazeteye yazdım. Şimdi Duygu ile Esra'nın aldıkları aynı. Duygu ile Esra'nın aldıkları aynı. Bu ikisini aynı yere yaz. Aylin ve Burak'ın aldıkları farklı. Bunları aynı yere yazma diye böyle bir uyarı aldım. Duygu ile Esra'yı aynı yere, Aylin ile Burak'ı farklı yere yaz dedim. Şimdi dikkat edin. Defter alan kadındır ve CD'de almıştır. Defter alan kadındır ve CD'de almıştır. Şimdi arayıştayız değil mi? Tabloya bakıyoruz şu anda. Neyi nereye yazalım diye şu anda düşünüyoruz.
Az önce hiç düşünmedik. Defter alan kadındır dediği an siz bu defter alan kadının Aylin olduğunu anında gördünüz. Duygu ile Esra'da olamaz dedik. Burak'la Fırat'ın da cinsiyet tutmuyor dedik. Direkt Aylin'e verdik. Bakın buradaki düşünme adımına bakın. Bir de buna bakın. Tabii şu anda izlediğimiz için belki yönlendiriyor olabilirim ama siz daha sonra bu soruyu bir bu şekilde çözün, bir de bu şekilde çözün. Mesela şu anda yavaşladık. Ha, çözeriz, evet, akıl yürütürüz ama sürekli beynimizi yorarız. Yani şu anda defter alan kadın kim acaba deyip Ceyda burada, o orada, Duygu ile Esra aynı, işlem adımı daha fazla. O yüzden bu tablo tarzını ben önermeyeceğim. Yani çok olan derken ürün sayısı olarak da çok olanı kastediyorum arkadaşlar. Bir sonraki testte görüşmek üzere.